Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Rose P K X'de. Bugün sizlerle beraber ee, şey P K X'de de petlerimi göstereceğim. Ve neler verebilirsiniz. O zaman hazırsanız geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum. Akkor Kaplan'a ne verebilirsiniz? Nisa hariç siz de yorum yapın lütfen. Neyse. Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum. iki bin yirmi yedide çok güzel bir e, video gelecek. Yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar belki ne zaman gösteririm hiç belli bile olmaz. Neyse o zamana kadar ben büyümüş olurum. Hoşça kalın.